Meyra sürprizlerle doludur. Şaşırtmayı sever.
Benden kurtulabileceğini düşünmedin herhalde.
Böyle büyük büyük düğünler, büyük büyük jestler, sonsuza kadar evetler.
Mutlu son diyorlar bir de buna. Ne güzel değil mi buraya kadar? Ya Meyra mı değişti yoksa hani hep böyleydi de ben başka bir şey mi görüyordum? Hukuk baş müşaviri olarak tavsiyem firmalarla görüşülmesi.
Sizden tavsiye istedim mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Evlenmenin en zor yanı boşanmaktır.
Sen bir karar verirsen kesinlikle doğrudur.
Selim'i yönetim kuruluna aldım.
Bir sabah uyanayım. Artık Meyra hayatımda olmasın. Ona güvenmekle hata etmişim.
Aşk ve Gözyaşı yakında ATV'de.